Aynen. Şimdi çok değerli bir abim yemek alsın dedi sokak çocuklarına. Kendisi bu ara doktor olacak. Ona söylemek istediğin bir şey var mı?
Şu an yok. Kendisiyle görüşmek isterdim, konuşmak isterdim ama.
Şu an seni duyuyor zaten.
Tamam.
Şimdi ne söylemek istersin?
Vallahi bu akşam dışarıdayım, otele gitmek istiyorum.
Otele gitmek istiyorsun.
Ya da barınacak bir yer.
Şu an dışarıdasın, otele gitmek istiyorsun. Kimliğin var mı?
Var var.
Kimliğin var. Koronavirüs kağıdın var mı? Oteller almıyor biliyorsun.
Parasını verdikten sonra olur yani.
Parasını verdikten sonra alan bir yer varsa seni ben otele götürürüm.
Hemen burası var.
Tamam ha, Yonca Otel mi?
Ha, Yonca Otel.
Tamam bekle.
Tamam, bekliyorum.
Şu yemeği bir yiyelim.
Tamam, sağ ol.
Selamünaleyküm kral adam. Bir tane döner. Bir tane de ayran. Cino.
Nerede mi?
Hesabı ödesene. Ha? Kim? Ya yok bu da mı? Tamam dur, biz birlikte yiyeceğiz ya. Biz evde yeriz abi. Önemli olan sokaktaki insanlar. Ver bir 10 kağıt ateşli ayran abi. Tamam. Dayıya bir tane şey. Sen hazırla, biz geliyoruz.
Abi bunu dayıya veriyorum ben.
Tamam dur dur, sen hazırla, biz şu Yonca Otel'den bir rezervasyon yaptırıp gelelim.
Tamam.
Sen burada kal, ben geliyorum. Yonca Otel'e bir sorayım. Cino abinin yanında kal. Kimliğin var mı kimlik? Dayı kimliğin var mı? Tamam. Arkadaşlar şu an sokakta kalan birisini otele yerleştireceğim. Bir bakalım Yonca Otel. Günlük ne kadar acaba? İnşallah fazla söylemez. Beni genelde böyle şekilli görüyor, ondan sonra fazla söylüyorlar. Anlaştıracağız bakalım. Her şey düzelecek. Selamun aleyküm. Ya bir tane şey var. Yaşlı bir amca var. Onun kimliği var üstünde. Sokakta kalıyor. Ben parasını versem bir gün kalabilir mi? Şu yağmurdan maksat kurtulsun.
Yani bir görmem lazım.
Ya üstü başı temiz.
Yok hayır, benim bir görmem lazım kendisini, kimliğini falan da bir görmem lazım.
Tamam, kimliğini ibraz edecek. Ben parasını vereceğim zaten. Maksat işte iyilik yapmak, Allah rızası için, anladın mı? Şu yağmurda sokaktan kurtulsun. Ben getireyim onu bir gör. Onay verirsen günlük ne kadar?
70 liraya alırız odamız 70 lira.
Oo kralsın ya, yemin ederim kralsın, getireyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kardeşimiz kabul etti. İnşallah bir sorun sıkıntı çıkmaz. Bir günlük de olsa otelde kalacak. Tamam. Tamam mı Cino? Tamam, otelle konuştum, bir göreyim dedi, onay veriyor. Aldın mı döneri?
Aldım aldım ben de.
Tamam, verdin mi?
Ha.
Tamam, bir tane de ayran senden olsun. Kapalı ayran ver, ben sana veririm. Eyvallah, teşekkür ederim. Al bunu da at oraya. Gel. Kimliğini ver bana.
Yeni kimlik değil mi?
İyi.
Ver. Evet, tamam.
Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür.
Allah razı olsun.
Cezaevinde mi bunu şey yaptılar, deldiler?
Ya cezaevindeyken çıktım, izne geldim.
Aha.
Cezaevinden aradılar, cezası bitti. Kimliğini çıkarsın diye.
Tamam.
Çıkar.
Tamam, 10 numarası. Selamun aleyküm.
Abi nasılsın?
Olur değil mi?
Tamam, olur abi, olur.
Allah senden razı olsun kardeşim. Sen girişini yap. Ben ücretini vereyim. Buradan doktor abime bir şey söylemek ister misin? O şu an seni buraya yerleştiriyor.
Vallahi ben malulen emekliydim.
Hı hı.
Malulen emekliliğim benim iptal edildi.
Hı hı.
Bakırköy'den Orhan abiyle Ali abi diye doktorum vardı.
Hı hı.
Tekrar Bakırköy Devlet Hastanesi'ne yatmak isterim.
Amatem tedavisi adı altında mı?
Ha, ama
Psikolojik rehabilite mi?
şu an telefonum yok, size telefonla ulaşamıyorum.
Ben senin ismini soy ismini alacağım. Ben sana ulaşırım.
Tamam, sen bana ulaş.
Hı hı.
Ben orada yatıp tekrar tedavi olup
Zaten Taksim'deysen benim mekanımdasın. Ben sana her türlü bulurum.
yani her türlü bul beni sen.
Tamam. Buradan seni buraya şu anda koyan, sana yemek alan, sana destek veren insanlara Allah senden de razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu şekilde devam.
Görüşmek üzere.
Tamam mı?
Sağ ol.
İnşallah birisi çıkacak, kurtaracak.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bakalım. Şu işlemleri yapalım. Görüşürüz tekrardan.